Muhkem ayetler apaçık. Diğerleri de birkaç tane anlama gelebiliyor. Onu ilim sahipleri, derin ilim sahipleri bilirler. Ve ilim sahipleri delilleriyle gösterirler. Sen bu ilim sahibidir diye hemen gözünü kapatıp iman et. O sana Kur'an'dan ayetleri, Allah'ın doğadaki ayetlerinin delilleri getirir, gösterir. Sen onu gördükten sonra başkalarını dinlersen onlar ki sözü dinlerler, en güzeline uyarlar. En sakallısına uyarlar değil. Veya da cemaati en büyük olana uyarlar değil. En güzeline, sözü en güzeline. Sözü en güzelini kim belirliyor? Yine senin beynin. Ha, ona bakarak şeylersin. Peygamber demiyor Kuran. Yani müteşabih ayetleri de ilim, kendilerine ilim verenler, rasihune fil ilmi. İlimde derinleşenler bilebiliyorlar. Çünkü biraz analitik bir çalışma yapmak lazım. Diğer ilgili ayetleri, o kelimenin kullanışlarını akıl, mantık şeyinde, ışığında değerlendirmek gerekiyor. Biraz vakit, biraz çalışma gerektiriyor. O kadar.